Film için, senaryo için, daha doğrusu sinema için söylenecek o kadar güzel şeyler var ki hayatta. Çünkü sinema. Ben de işte bu duyguyla bu filmde bulunmaktan, böyle bir kadroyla birlikte olmaktan ki filmin en çok kahrını bütün burada gördüğünüz bu arkadaşlarımız daha çok çektiler. Ama her şeyle muhteşem bir film oldu. İçinde çok değişik duygular taşıyor. Herkese hitap ediyor. Herkesin kendi bulabileceği, eğleneceği, aynı zamanda hüzünleneceği bir film oldu. İşte böyle göreceğiz hep beraber. Aslında pek bir karakteri yok. <laughs> Yok karakteri. Bir kadın işte öyle. Yani belli bir karakteri yok. Benimle aşk yaşadığın için kendini nasıl hissediyorsun onu söylüyor. <laughs>
Yani ya bir tane bir adam var.
Paylaşamıyoruz.
Hayatı boyunca bir tane kadın bekliyor.
Değmez mi? Aşk olsun.
Gele gele Hülya geldi. Yani ben Monica Bellucci falan. Monica Bellucci gelsin diyordum ama Hülya geldi. Ne yapalım? Kabul ettim.
Güzel miydi?
Evet. Ya şey işte böyle bir gerçi şakası bir yana, ben öyle şakacı falan da ancak sahnede olabiliyorum. Onları da bıraktık. Ama şey filmde bir, evet, hepimizin çok fazla bildiği, hepimizin çok fazla yaşadığı aşk hikayesi. Aynı zamanda da böyle Ünye, işte bir yer. Bu ne? Bu birazcık böyle bir yandan Akdeniz filmlerine benziyor, İtalyan filmlerine benziyor. Bir şeyler böyle yani. Ünye ne kadar Karadenizliyse de bu filmde şey var. Ben mesela filmi seyretmek yerine o günleri seyretmeyi tercih ederim. Şunu demek istiyorum.
Çok güzel günler geçti orada. Benim iyi anılarım var. Ekip çok iyiydi. Oyuncular çok lokum insanlar. Güzel günler geçirdik. Ulan bir kadına 30 senemizi verdik biz. Niye beklemez? <laughs>
Güzel dedim.
Ya aşk bak, aşk günlük bir şey değildir. Aşk gönül işidir. Beklersin. Oradaki Arif'in bu kadar sene bu aşkı beklemesi ki bu evlatlar oynadı. Benim gençliğimi ve Hülya'nın gençliğini oynayanlar. Filmde de böyle kesitler var bunlarla ilgili. Esasen ben aşka yenik düşen bir adamım. O yüzden de fazla kurcalamayın.
Yani aslında çok lafı uzatmadan şöyle söylemek isterim. Bazı senaryolar oyuncuları buluşturur, bazı senaryolar insanları buluşturur. Bu senaryo insanları buluşturan bir iş oldu bence. Geçmişe dair unuttuğumuz, unutmaya yüz tutmuş nice o naif duyguyu bu filmle hatırlayacağımızı düşünüyorum. Zaten kadroyla ilgili bir şey söylememe gerek yok zaten. Hepsi birbirinden usta insanların, oyuncuların olduğu bir kadro. Ben içinde bulunduğum için büyük keyif duydum. Lafı fazla uzatmadan diğer arkadaşlarıma teslim ediyorum sözü.
Hani her zaman bu şeyi bir arada bulmak çok zordur bu uyumu. Çok kıymetli, çok değerli gençlerimiz olsun.
Yaklaş.
Çok daha gençlerimiz olsun. Efendim hepsi çok usta, çok usta, çok kıymetli oyuncular. Hülya benim çok sevdiğim arkadaşım, kardeşim gerçekten. Uğur çok eskiden tanıştığım ve ekipte hakikaten çok güzel bir şey oldu, birlik oldu. Ve bu da senaryonun özüne çok uyum sağladı. Senaryo çok naif, çok güzel bir aşkı anlatıyor, çocukluğumuza götürüyor, biraz bizi hüzünlendiriyor.
Kardeşim.
Ben de hepimiz çocukluk arkadaşıyız buradaki pek çok oyuncu, oyundaki karakterler, rol icabı ve çocukluğumuza dönüyoruz. O çocukluk hiç bitmiyor. Ve benim de çocukluktan Uğur'un karakteri Arif'e bir yanık tarafım var. Böyle bir üçgen içinde kimimiz üzülüyoruz, kimimiz seviniyoruz ama neticeten arkadaşlık, dostluk kazanıyor. Bu kadar.
Çok güzel. Ne diyeyim? <laughs> Ne dedi?
Yok, bir şey demedim ya, bir bakayım dedim yani. Evet, babama benziyorsun biraz.
Yani Hülya Avşar'a benzetilmek benim için çok onur edici bir şey aslında. Çok gurur duyuyorum bu yüzden. Hülya Avşar'ın gelişini oynama fırsatını bulmuş olmaktan ve Şampiyonlar Ligi'nde <laughs> olmak benim için çok büyük bir şans oldu aslında. Az önceki röportajımda da söyledim. Aslında konservatuardan mezun olmuş kadar oldum. Kamera arkasında herkesle tanışma, sohbet etme fırsatım oldu ve genel kültürüme, oyunculuğuma çok şey kattılar. Bu yüzden herkese teşekkür ederim. Bana bu fırsatı veren, beni fark eden ve Hülya Avşar'a benzeten özellikle Esra Hanım'a, Esra Seyrek Paşa'ma, yapımcımıza, muhteşem kostüm şefimize, herkese teşekkür ederim. Herkes bir bütün oldu, çok güzeldi. Genç Isabel olmak, yetişkin Isabel'in de aslında içinde yaşattığı bir çocuk vardı ve o çocuk çok güzel aşkı yaşadı. Ben de diliyorum ki umarım Arif ve Isabel kadar herkes gerçek aşkı bu kadar güzel yaşar. Sonu bizim gibi olmasın ama. <laughs>
Benim için çok büyük şans çünkü biz bu kadar genç isimler olarak bu kadar yıllarını vermiş usta oyuncu kadrosuyla birlikte bir sinema filminde olmak çok değerli bir şey. Bizim için en özel kısmı da 70'li yıllarındaki hallerini canlandırıyoruz. Ben 90 küsür doğumluyum, Nehir 2000 küsür doğumlu. O yüzden 70'leri yaşama şansımız olmadığı için kurulan bu dekorlarımız olsun, set vesaire inanılmaz bir deneyim oldu bizim için. <laughs> Bizim için inanılmaz. <laughs> Bizim için inanılmaz bir deneyim oldu. O yüzden bunu tadabildiğimiz ve bu işte bu kadar güzel isimlerle yer alabildiğimiz için kendi adıma çok mutlu ve gururluyum.
Benim için başka bir ülkeden gelip ve Türkiye'nin en önemli ve en büyük ustalarıyla benim için hayran hayran izledim oyuncularla aynı projede yer almak çok büyük bir onur. Çünkü örnek aldım oyuncular ve çok da yolun başındayım ve herkesi izleyerek <laughs> öğrenmeye çalışıyorum. Çok çok büyük bir onur benim için. Çok teşekkür etmek istiyorum. Hikayede herkesin kalbini dokunacak ve sıcacık bir hikaye. Bunun da parçasında olmaktan çok çok mutluyum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Benim filmi kabul edip oynamayı istememin en büyük sebebi zaten şu anda burada oyuncu kadrosuydu. İkinci en önemli sebep de senaryosuydu. Çok sıcak, çok güzel, Çok böyle hatırlandığında burnumuzun direğini sızlatacak duyguların, durumların, ilişkilerin olduğu bir senaryoydu, bir hikayeydi. O yüzden hem bu oyuncu kadrosunun içinde bulunduğum için hem de bu hikayenin bir parçası olduğum için çok mutluyum. Yapımcımıza, yönetmenimize, oyuncu arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ünye'ye de sevgiler diliyorum. Bizi misafir ettikleri için teşekkürler.
Evet.
Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Çok teşekkür ediyorum. Sayın Bakanlarım, Sayın Vekillerim, Sayın Başkanlarım, çok değerli misafirler, çok değerli hemşerilerim, kıymetli oyuncularımız, hepiniz hoş geldiniz.
Çok değerli protokol, kıymetli eski milletvekilimiz, kıymetli sanatçılarımız, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz. Sizleri sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Gerçekten konusu aşk olan bir filmin Ordu'muzda, güzel Ünye'mizde gerçekten Allah'ın doğal güzellikler olarak çok cömert davrandığı Ordu'muzda çekilmesi çok manidar. Kıymetli hem Ahmet hem Selim olan abimizi kutluyoruz. Böyle bir filmi orada çektiği için. Bu filmin kıymetli emekçilerini, sanatçılarını, oyuncularını, yönetmenini, prodüksiyonunda yer alan tüm emekçi kardeşlerimizi kutluyorum. İnşallah bol seyircili bir film olur. Sizlere de iyi seyirler diliyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Çok değerli bakanım, kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli ORDEB Başkanı, Ünye Belediye Başkanımız, çok değerli sanatseverler, sinema dünyamızın önemli, kıymetli isimleri. Ben de bu geceye, bu güzel yapımı izlemeye hoş geldiniz diyorum, sefalar getirdiniz. Ahmet abi gerçekten çok güzel yapımların altına imzasını atıyor. Yapımcılığıyla güzel işler ortaya çıkartıyor. Biz Özbekistan'a ve diğer Kırgızistan'a, Kazakistan'a Ahmet abinin Son Akşam Yemeği filmini götürmüştük. Çok büyük bir ilgi olmuştu. Bu yapımlar çok çok önemli. Bunu Türkiye'nin her tarafında biz de sinemaları doldurarak desteklememiz lazım. Ben tekrar Ahmet abiyi tebrik ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Siz değerli misafirlere de katılımcılara da desteklerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Evet, değerli protokolün kıymetli konuklar. Hakikaten hemşerimiz, kıymetli büyüğümüz, sevdiğimiz bir abimizin böyle önemli bir yapımı gerçekleştirmesi ve bunun da Ünye'de gerçekleştirmesi ziyadesiyle bizleri mutlu etti. Geçmişte yaptığı çalışmaların bugünkü filmin de çok iyi olacağını temelini teşkil etmekte. Ben hepinize saygılar sunuyorum, iyi seyirler diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Tekrardan
Vallahi Ünye özel ve güzel bir yer. Ve aynı zamanda Selim Bey'le estetiğin ve güzelliğin temsilcisi, kalitenin temsilcisi yaptığı filmlerle, programlarla değerli bakanımız, milletvekillerimiz ve sevgili Ünyelilerle, sinema severleri burada güzel bir vesileyle buluşturduğu için de Selim Bey'e teşekkür ediyoruz. Ve gişelerini de patlatmasını bekliyoruz inşallah bu filmin. Hem Ordu'yu hem Ünye'yi bütün dünyaya tanıtsın istiyoruz. Ünye zaten buna hazır. Böyle güzel şey yaptığınız için tebrik ediyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Saygılar, sevgiler.
Bu filmin yapımında çok büyük emeği geçen yaratıcı yapımcımız Esra Seyrek Basan'a, yönetmenimiz Levent Onan'a sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Diğer isimleri saydığımda söz verdiğim süreyi tutturamayacağım. Çok uzayacak konuşmam. Ben tekrar hoş geldiniz diyorum. Güzel bir film seyir keyfi diliyorum sizlere. Güzel bir iş yaptığımızı düşünüyoruz ama takdir sizlerin efendim. Sağ olun.